<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda penis uzatmanın temel prensipleri ve mantığını anlatmaya çalışmıştım. Bu videoda da e, başarı şansını arttıran faktörlerden bahsetmek istiyorum. E, iki grup hasta var. Bir grup hasta çok fayda görüyor. Bir grup hasta da daha az fayda görüyor. Fa- daha fazla fayda gören hasta grubunu anlatayım. Diğer hasta grubu da zaten tam tersi az fayda görenler oluyor. Tabii ki her ameliyatta olduğu gibi e, yaş faktörü bizim için çok önemli. kırk yaşın altındaki hastalar daha yüksek oranda başarı elde ediyorlar. Sebebi leğen kemiğinden ayırdığımız o e, e, penis bölgesi e, genç hastalarda daha esnek ve uzamaya daha eğilimli olduğu için e, bu hastalar daha yüksek oranda başarı elde ediliyor. İkinci olarak kötü alışkanlıkların olmaması, sigara ve alkol gibi kötü alışkanlıklar e, esneklik kabiliyetini dokunun kaybetmesine sebep oluyorlar. İyileşmeyi kötü etkiliyorlar. Sigara ve alkol kullanmayan hastalarda başarı oranı daha yüksek oluyor. Üçüncü olarak da arkadaşlar, bence bu çok önemli bir nokta, uyum. Hasta uyumunun yüksek olduğu hastalarda başarı ihtimali daha yüksek oluyor. Ee, dediğim gibi ilk önce ilk e, videoda da bahsetmiştim. Bu ameliyatlardan sonra ki süreç çok önemli. Ortalama altı sekiz ay sürüyor tam neticeyi alma açısından süreç altı sekiz ayı buluyor. Bu süreç zarfında uyumlu, işte doktoruyla sürekli düzgün iletişim kurabilen, bazı pasif egzersizler var, bunları uygulayabilen hastalar da başarı şansı daha yüksek oluyor ama bunun tersine sabırsız, hemen oldu bittiye getirme, getirmek isteyen, çabucak olsun isteyen hastalarda da başarı şansı daha düşük oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.